Dostlarım hepinize merhaba. Bitget borsası Türk kullanıcılarına özel bir etkinlik başlattı dostlar. Etkinlik sadece yeni kayıt olacaklar için geçerli dostlarım. Dostlarım etkinlik tarihi 1 Şubat'ta başladı. 9 Şubat'ta son bulacak. Dostlarım ödül olarak 5 dolar kazanacağız. Etkinlik şartları şu şekilde dostlar. Aşağıda bıraktığım linkten Bitget borsasına kayıt oluyorsunuz dostlar. KYC'nizi yapıyorsunuz. Daha sonra Bitget borsasına net 20 dolar yatırıyorsunuz dostlar. Spot'ta 50 dolarlık bir işlem hacmi yapmanız gerekiyor. Örnek veriyorum dostlar. BTC USDT parametresinde 3 kere al sat yaparsanız 60 dolarlık işlem hacmi yapmış olursunuz. Daha sonradan dostlarım etkinliğe şimdi kayıt ola tıklıyorsunuz ve 5 dolar kazanmış oluyorsunuz dostlar. Eğer daha fazla 5 dolar kazanmak isterseniz arkadaşınızı kendi referans linkinize davet edin dostlar. Aynı şekilde arkadaşınız da 20 dolar yatırım yapıp 3 kere spotta al sat yaptıktan sonra dostlar hem arkadaşınız hem de siz 5 dolar kazanabilirsiniz. Etkinlik linkini açıklamalar kısmına bırakırım dostlar. Oradan bakabilirsiniz. Dostlarım bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.